Merhaba sevgili izleyiciler, Astroloji Güncesi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir yedi Aralık haftası için tüm burçları kapsayan bir yorumlama yapacağız. Bu hafta yıldızların konumları yaşamlarımızda önemli değişiklikler ve gelişmeler getirebilir. Haydi başlayalım. Koç burçları için bu hafta yeni başlangıçlar yapma zamanıdır. Enerji dolu hissedeceğiniz bu günlerde kariyerinize odaklanmak ve hedeflerinize ulaşmak için gerekli motivasyonu bulabilirsiniz. İletişim becerilerinizi geliştirmek, iş çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizi kuvvetlendirmenize yardımcı olabilir. Boğa burçları mali konularda dikkatli olmalılar. Bu hafta harcamalarınıza ve bütçenize dikkat etmezseniz, beklenmedik masraflarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca ailenizle olan ilişkilerinizde çıkabilecek ufak tefek tartışmalara karşı sabırlı olmalısınız. İletişim kurarken daha nazik olmaya özen gösterin. İkizler burçları için bu hafta sosyal hayat ön planda olacak. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, eski dostlukları yeniden canlandırmak için harika bir dönemdesiniz. Bunun yanı sıra zihinsel olarak da yoğun bir hafta geçireceksiniz. Yeni bilgiler öğrenmek veya bir konuda derinlemesine araştırma yapmak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Yengeç burçları duygusal açıdan daha hassas hissedebilirler. Kendi ihtiyaçlarınıza dikkat etmeniz gereken bu dönem, kendinize yönelik ilginizi artırmak için bir fırsat sunuyor. Evde geçirdiğiniz zaman ruh halinizi dengelemenize ve stresinizi azaltmanıza yardımcı olabilir. Ailevi ilişkilerdeki derin bağlarınızı daha da güçlendirebilirsiniz. Aslan burçları yaratıcı projelerinde başarılar elde edebilirler. İçsel motivasyonun çok yüksek olduğu bu hafta, yeteneklerinizi sergilemek için mükemmel bir zaman. Yaratıcılığınızı kullanmak ve keyif aldığınız aktivitelerle meşgul olmak sizi mutlu edecek. Ayrıca aşk hayatında da heyecan verici gelişmeler söz konusu olabilir. Başak burçları sağlıklarına özen göstermeye odaklanmalılar. Bu hafta bedensel ve zihinsel olarak kendinizi dinlendirmek için bir fırsat bulacaksınız. Düzenli egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacak. İşle ilgili konularda da dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Terazi burçları sosyal ilişkilerini güçlendirmek için ideal bir hafta. Yeni tanışmalara açık olun çünkü hayatınıza yeni insanları dahil etme fırsatınız var. Ancak mevcut ilişkilerinizde dengeyi sağlamak için çaba göstermeniz gerekecek. Empati göstermek arkadaşlık bağlarınızı derinleştirecek.
Akrep burçları içsel dünya ile yüzleşme fırsatı bulacaklar. Kendi duygularınıza yoğunlaşmak kişisel gelişiminizi destekleyecektir. Bu hafta eski meseleleri geride bırakmak ve yeniliklere açık olmak sizi rahatlatacaktır. Ayrıca kariyer alanında da önemli fırsatlar kapınızı çalabilir. Yay burçları için bu hafta seyahat veya yeni deneyimler konusunda heyecan yaratacak. Hedeflerinize ulaşmak için gerekli adımları atmak için kuvvetli bir motivasyon hissedeceksiniz. Ayrıca ruhsal olarak kendinizi yenileyebilir, yeni bakış açıları kazanabilirsiniz. Oğlak burçları kariyer ve aile konularında denge sağlamaya çalışacaklar. İş yerinde daha fazla sorumluluk alırken ev hayatı ile iş yaşamı arasında doğru dengeyi yakalamak önem taşıyor. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. İhtiyaçlarınıza yönelik adımlar atmak ruh halinizi olumlu etkileyecektir. Kova burçları toplumsal konularda daha aktif ve girişken olabilirler. Farklı insanlarla bir araya gelmek ve çeşitli görüşleri dinlemek zihin açıcı deneyimler sunacak. Ayrıca yaratıcı projelerde yer almak hayal gücünüzü besleyecektir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Son olarak balık burçları için duygu vurgusu ön planda olacak. Sezgilerinize güvenmelisiniz. Duygusal denge sağlamak ve çevrenizdeki insanlarla şefkatle yaklaşmak bu hafta için önemli olacaktır. Yaratıcılığınızı artırarak içsel huzurunuzu bulabilirsiniz. Bu haftalık astroloji yorumumuz bu kadar sevgili izleyiciler. Astroloji güncesinde daha fazlası için takipte kalın, hoşça kalın.